Efendim merhabalar. Doların yükselişi durdurulamıyor. Enflasyonun yükselişi durdurulamıyor. İşsizliğin artışına mani olunamıyor. Fiyat artışlarına mani olunamadığı için koca devlet işini gücünü bırakıp marketçiliğe, pazarcılığa, işportacılığa başlamış durumda. Peki bu duruma düşmüş bir ülkenin sizce en öncelikli hedefleri ne olur? Normal şartlar altında, değil mi? Ekonomik şartları düzeltmek, bazı kalıcı tedbirler almak, belki I M F'le anlaşıp sıfır faizli kredi alıp piyasalara pompalamak, KOBİ'leri güçlendirmek gibi. Peki Erdoğan'ın gündemi ne? Erdoğan'ın gündemi Moskova'nın kapısına gidip bir operasyon için izin almak, destek almak ve Suriye'de savaşa girmek. Neden? Böyle bir ülke niçin savaşa girer ya da bu hale düşmüş bir ülke savaşa girer mi? Evet, girer. Hitler Almanya'sı kadar çaresiz kaldıysa zaten bu ekonomik şartları artık, artık düzeltmenin imkanı yok noktasına geldiyse, tüm dünyaya savaş açacak gücü yoksa şayet Hitler kadar en zayıf bulduğu, en zayıf halkaya savaş açmak ister. Peki tezkere planının arkasında ne var? Muhalefet bu plana ve bu tuzağa düştü mü? Türkiye bir savaşa girerse, kazansa bile, tüm hedeflerine ulaşsa bile ne elde edebilir? Bunları yorumlamaya çalışacağım. Görünen o ki anketleri tersine çevirme şansı olmadığını, ekonomik verileri tersine çevirme şansı olmadığını, dövizin yükselişine mani olma ihtimalinin kalmadığını, yani iflas ettiğini gören Erdoğan ne pahasına olursa olsun bir cephe açıp savaşa girip bir taşla birkaç kuş vurmak istiyor. Öncelikle şu noktanın altını çizelim. Erdoğan bu iflası kabul etti ama A K P seçmeni etmiyor. O hala onu dünya lideri görüyor. O hala onu çok başarılı görüyor. Erdoğan'ın gözlerine bakın. Tükenmiş bir adam fotoğrafı var. Her şeyiyle tükenmiş. Bir ülkenin sistemini bitirmiş. Başkanlık sistemiyle M H P ve Perinçek'e muhtaç kalmış. Onların eline düşmüş. Onlarla koalisyon yapmaya başlamış. Tüm kurumları ele geçirmiş olmasına rağmen büyük bir iflas yaşamış. Şimdi buradan çıkması lazım. Erdoğan buradan çıkabilir mi? Çıkabilir. Yani nasıl çıkabilir? Tüm kurumları mobilize edebilirse, Rusya'nın desteğini alırsa, zaten arkasında hala yüzde otuz, yüzde otuz ikilik bir halk desteği var. E, M H P'yi de koyduk mu üstüne yüzde kırka çıkıyor bu. Şu iflasla bir adam yüzde kırk destek bulabiliyorsa yapamayacağı iş, alamayacağı risk yoktur.
Ne pahasına olursa olsun savaşa girmek ne demek? Önce bir Suriye fotoğrafına bakalım. Belki o zaman daha iyi anlarız. Şimdi Suriye'de bir kere şu fotoğrafı çekelim. Esad nerede duruyor? Esad şurada duruyor efendim. Taliban'ın meşru bir aktör kabul edildiği dünyada Esad şu anda Avrupa Birliği üyesi gibi, Orta Doğu şartlarında söylüyorum. Avrupa Birliği üyesi gibi meşrulaşmış bir aktör. Talibanlı, Taliban'ın başat aktörlerinin Batılılarla masaya oturup meşru bir aktör olarak görülüp bir ülkenin teslim edildiği coğrafyada e, Esad'a anahtar teslim Suriye verir. Gelişmiş demokrasiler, gelişmiş ekonomiler neyse. Orta Doğu'dan öyle bir çekildiler ki Orta Doğu'yu öylesine radikal bir şekilde bölgenin kaderine ve Rusya'ya bıraktılar ki buradan görebildiğimiz kadarıyla oranın artık yakın gelecekteki yoluna devam edecek olan hakimi Esad. Peki görebildiğimiz kadar dediğime bakmayın. Google'u karıştırırsanız görebilirsiniz. iki bin on ikinin sonu, iki bin on üçün başından itibaren ısrarla söylediğim şey şuydu. ÖSO bu kadar güçlüyken Esad'la pazarlık yapın. Bu savaşın kazananın olma ihtimali yok. Ee, pazarlık yapın. Elinizde hala büyük kartlar varken bu kadar insanın göçmen olmasına mani olun. Elinizdekileri oraya taşıyabilecek bir ülke varken, altyapısı dağılmamış bir Suriye varken bunları söylediğimde yerden yere vuruluyordum. Buna ama bir şey daha ekledim. Yani muhafazakar sokağın kolay kolay kabul edemeyeceği bir şey daha ekledim. Bakın orada bir Kürt nüfus var. IŞİD bunlara saldırıyor. Kadınlarına tecavüz etmeye çalışıyor. Varıyla yokuyla insanlar çoluğu çocuğu kadınıyla IŞİD'e karşı savaş veriyor. ÖSO'ya destek verdiğimiz gibi bu insanlara destek verelim. Doğa boşluk kabul etmez, yaşam mücadelesi veren bu insanlara elinde silah olan P K K gelir, sahip çıkar, orada bir bölgecik kurar. Yarın sokak sokak gezersin ben ne yaptım diye. Kürtlerin orada bir bölgesi olmalı mıdır? Şimdi bunu neye taşıyoruz şimdi? P K K orada devlet kuruyor. Bir kere devlet falan kurulduğu yok. Birkaç bölgecik oluşturmaya çalışıyorlar. Evet, P K K oradaki boşluğu doldurmuştur. Zamanında sen Kürtlere yeterince sahip çıkmadığın, Kobani düştü düşüyor diye onların IŞİD'e karşı verdiği savaşta onlarla dalga geçtiğin için doğa boşluk kabul etmez. İnsanlar savaş, yaşam mücadelesi verdiği için böyle bir vakum oluştu. Şimdi orada bir bölgecik oluşmaya başladı. Şimdi şunu da ekleyelim. Orası komple bir Kürt bölgesi değildi.
Araplar yaşıyordu, kısmen farklı topluluklar vardı. Ee, çok az olsa da Türkmenler vesaireler vardı ama ağırlıklı olarak Arap ve Kürtlerin yaşadığı bölgeydi. Arapların büyük bir kısmı bölgeyi terk edince Kürtler de orada bazı şehirleri birbirine bağlamaya vesaireye başladılar. Şimdi şu soruyu yanıtlayın. Diyelim ki orada P K K yok. P K K yönetimde yok. Bir şekilde bunu başardınız. Dediniz ki oradaki Kürtlere ben size hamilik yapacağım, yardım edeceğim ama şu P K K'yı bir kere çarpacaksınız. Yönetimden çıkartacaksınız. Böyle bir şey kabul etme şansımız yok. Bir yol buldun, muhal farz. Size sorum şu. Orada komşunuzun Kürtler mi olmasını istersiniz ya da A K P'lilere sorum şu, yoksa Esad rejimi mi? Bana önce bunun yanıtını verin. Yani katil dediğiniz, yerden yere vurduğunuz, savaştığınız dört milyon muhacir, göçmen, misafir Arap Suriyeli aldığınız Esad oraya gelsin diye mi savaşacaksınız? Orada kalıcı mı olacaksınız? Oraya girip oradan bir daha çıkmayacak mısınız? Ney? Çözüm, nihai hedefiniz ney? Yapmak istediğiniz şeyi tam olarak bir anlatın. İyi Parti neyi anladı da destek verdi? Bu savaş tezkeresine verdiği desteği bize de anlatmalı Meral Hanım. Ne anladınız? Mesela hava kuvvetleri olmaksızın, çünkü oradaki hava hakimiyeti tamamen Rusya ve Esad'ın elinde. Biliyorsunuz onlarca asker orada bir gecede öldürüldü. Tam rakam aklımda yok. Spekülasyon yapılıyor rakam üstünde. Hatırlayabildiğim kadarıyla resmi rakam ellinin üstündeydi. Bir saat içinde gelip bombaladılar. Canlar orada gitti. Şimdi siz A K P'liler hava desteği olmayan bir operasyona evlatlarınızı karadan oraya sokar mıydınız? Milli bir devlet hava desteği olmaksızın böyle bir operasyon yapar mı? Şimdi anlaşılan, görülen fotoğraf şu. Erdoğan yirmi dokuz Eylül'de Soçi'ye gitti. Elindeki savaş operasyonunu Putin'e gösterdi. Putin bunu kabul etmediği için bir basın açıklaması, ortak bir basın deklarasyonu bile yapmadan, arkasına bile bakmadan atladı uçağına, Türkiye'ye geldi. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Erdoğan bu savaşı ekonomik olarak iflas ettiği için, iktisadi olarak çakıldığı için, finansal olarak bir çıkış yolu bulamadığı için ve artık tek başına seçilemediği için, bir cumhurbaşkanlığı seçimini alma ihtimali kalmadığı için bir enstrüman olarak kullanmak istiyor. Şimdi Putin'in yerine koyun kendinizi. Şöyle bakıyor. Türkiye'de kimin iktidara geleceğine ben iki dudağımın arasında ben karar vereceğim. Yani ne yapacak Putin? Diyecek ki tamam, sana göstermelik bir operasyon şeyi verelim. Senin istediğin değil ama işte şurada oyna.
Sen bana ne vereceksin? Bakın iktidar mücadelesi nerelere gidiyor? Erdoğan'ın ve sarayın varoluş mücadelesi bir ülkeyi her şeyiyle tek taraflı olarak Rusya'ya bağımlı kılıyor. Bakacağız bakalım bu savaşın, bu tezkerenin savaşa döndürülme kararının alındığı gün Putin'e hangi kartlar verilmiş, hangi iktisadi ihaleler, gaz, enerji, yeni silah alımları, ikinci S dört yüz alımları ya da uçak alımları gibi hangi kartlar Putin'in eline verilmiş hep beraber izleyeceğiz. Esad'ın böyle bir savaşa mani olma gücü yok. Yani Türk ordusu karşısında bir netice alma ihtimali yok. O zaman ne çıkıyor ortaya? Türkiye'nin oraya girmesi Esad'ı daha fazla Rusya'ya bağımlı hale giriyor. Yani Putin de ister aslında orada göstermelik bir şekilde sınırlandırılmış bir operasyonla Türkiye'nin tekrar oraya girmesi, bazı küçük bölgeleri denetim altına alması, Kürtlerle savaşması, onları zayıflatması, onların da Esad'la anlaşmak zorunda kalması ki bir önceki operasyonda öyle olmuştu. Türkiye girdiği gibi Y P G elleri kolları kaldırdı, Esad'la anlaşmaya çalıştı. Neden? Biriyle anlaşmak zorundasın. Sonuç olarak iki tane milli devlet var orada. Sen iyi kötü paramiliter bir grup olarak orada mücadele vermeye çalışıyorsun. Şimdi biz attığımız hamlelerle aslında e, Rusya'nın elini güçlendiriyoruz. Rusya'nın o bölgedeki hakimiyetini çok ciddi bir şekilde yükseltmiş oluyoruz. Peki gel gelelim muhalefetin haline. Şimdi muhalefet burada ne yapmaya çalışıyor? Bu fotoğraftan ne anladı? Hava kuvvetlerinin olmadığı bir operasyonla askerlerin oraya gidip hayatlarını kaybettiğinde muhalefette suçlu olmuş olmayacak mı? Erdoğan'ın bu savaşı ve askeri operasyonu içerideki seçimleri belki yaptırmamak, savaş halindeyiz ne seçimi ya da olağanüstü hal şartlarında seçime gitmek için kullanacağını göremiyor mu? Muhalefet burada, yani Erdoğan burada bir oyun kuruyor. İki tane hamle yaptı. Bir, H D P'ye kapatma davası açtı. Bakıyor şimdi Kılıçdaroğlu ve Akşener ne diyecek ya da onun içindeki aktörler neler söyleyecekler. İstiyor ki H D öyle açıklamalar yapsın ki H D P ile araları aç- açılsın. Yok, H D P ile araları açılmazsa kapatma lehinde konuşurlar, H D P'yi savunurlarsa bu sefer de milliyetçi oyları alabilmek için o saldıracak ve diyecek ki bunlar C H P P K K'dır.
Bunlar P K K ile işbirliği içindedir. Bu kartı kullanacak. Aynısını sınır ötesi harekatta yapmak istiyor. Yani biliyoruz, evet İYİ Parti'yi anlıyoruz. Milliyetçi bir tabanı var, seçmen kitlesi var. Ve onlara şunu dedirtmek istemiyor. Bakın biz P K K'ya karşı, Y P G'ye karşı savaşacaktık. İYİ Parti bize mani oldu. Şimdi eğer sen kitleni ikna edemiyorsan, politikacının görevi nedir? Kitlesini ikna etmektir. Eğer senin kitlenle senin üstünden saray oynayabiliyorsa o zaman o zaman politikalarınızı gözden geçirmek zorundasınız. Bu yaptığınıza politika denmez. Bu yaptığınıza iktidara zaman ayarlı bir kum saati koyduk. Biz Erdoğan'ın çökmesini bekliyoruz. O devriliyor. Nasıl olsa devriliyor. Biz de sıramız geldi, artık iktidarı alacağız demektir. Ee, Kürt seçmen bu operasyonlar neticesinde e, çok uç noktalara savrulup Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, çok farklı bir yerde durabilir. Sadece seçime katılmasalar Erdoğan bu seçimi çevirebilir, döndürebilir. Bu risk masanın üstündedir. Erdoğan ve ekibi bir seçim kazanma makinesidir. Seçmeni manipüle etme, onları kitlesel halde korkutma, ödüllendirme, bağımlı hale getirme enstrümanlarını yeryüzünde en iyi oynayan, bu kartları en güzel oynayan, insanların çıkar ve korkularını en şiddetli bir şekilde kullanabilen grup ve ekiptir. Siz sadece toplantılar yaparak, işte bakın ona mani olmadık kartlarını oynayarak bu gidişata dur diyemeyebilirsiniz. Son şeyim de şu, notum da şu, bu işin buraya geleceği belliydi. Ta başından beri belliydi. Zamanında biz bir akademisyen olarak bunları görüp yazabiliyorsak, aklı başında herkes bunları görebilirdi. Suriye konusunu başından sonuna kadar ideolojik olarak kullandıkları için Türkiye'nin ve oradaki zavallı özgürlük ve demokrasi talep eden ya da özgürlük talep eden, hadi demokrasi de demeyelim, Arapların kullanıldığı, onların çıkarının değil sarayın çıkarının belirleyici olduğu bir süreçti. Öyle başladı, öyle devam ediyor. Bu videoda size tezkerenin ne anlama geldiğini, Suriye'de kimin nerede durduğunu, Taliban'la mukayese ettiğimizde Esad'ın artık çok meşru bir aktör olduğunu, Taliban'a kredi veren uluslararası sistemin Esad'a çok daha fazlasını vereceğini, Rusya'nın bu operasyon ve tezkere üstünden artık Türkiye'nin içindeki iktidar oyununda başat bir aktör konumuna geldiğini ve herkesi birbirine kırdırarak oradan çok fazla kar etmeye çalıştığını, hatta kar ettiğini ve daha fazlasını izah etmeye çalıştım. Sorum şu: siz bu tezkereye nasıl bakıyorsunuz? Türkiye'nin Suriye'deki nihai hedefinin ne olduğunu düşünüyorsunuz ve muhalefetin aldığı tavrı nasıl yorumluyorsunuz? Tüm bunları yorum köşesinde tartışalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.